Değerli basın mensupları, kıymetli hemşerilerimiz, sekiz Temmuz iki bin yirmi beş tarihinde Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımız ülkemizin tüm illerinde yapılacak yatırımları kapsayan bir teşvik programını Cumhurbaşkanımızın imzasıyla yayınladı. Bu teşvik programını yayınlar yayınlamaz biz Bakanımızla, Teknoloji, Sanayi ve Teknoloji Bakanımızla e, Erzincan'a davet ettik. E, yani bu bölgenin de bakan olduğu için buraya gelişi gidişi biraz daha onun için de kendi memleketi de olduğu için avantaj oluyor. O da kabul etti sağ olsun, geldi. Neydi bunlar Erzincan? Bütün illerin var da Erzincan daha çok neler yapması lazım Sanayi ve Teknoloji Bakanı diye çıkardığımızda bir kere beş yıldızlı kış konaklama tesisleri. Yani Ergan Dağı'nın ihtiyaçları ne varsa, ne ihtiyaç olacaksa orada yatırım yapan herkese teşvik vereceğini açıkladı. Kendisi, yani Sanayi Bakanlığı kendisi yapmıyor ama özel sektör oraya bir yatırım yaparsa oraya çok avantajlı teklifler vereceğini. Onun için Ergan Dağı'na gittik ve Ergan Dağı'nı incelediğimizde e, çok beğendiğini, buranın gerçekten gelecekte inşallah e, bu bölgenin yıldızı olacağını dedi ve e, birçok söz de verdi. Yani yüz milyona yakın destek olabileceğini söyledi kendi, kendisi. İkincisi, biz e, işlenmiş ve dondurulmuş tavuk ürünleri üretim tesisi kuranlara destek verecek. Onun için Et Süt Kurumu'nu ziyarete gittik. Orada e, ne demek? Tavuktan sonraki ürünler, işte döner, nugget gibi ürünleri yapan sanayicilere daha çok destek verecek. E, Sanayi ve Ticaret, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı. Onun için azıcık sıvı karbondioksit işleme tesisi kuran olursa Erzincan'da gerçekten ihtiyaç gibi gözüküyor. İşlenmiş ve dondurulmuş sebze ve meyve tesislerine organize sanayi bölgesinde teşvik edecek. Onun için davet ettik. Onun için bu bölgeleri e, gezdirdik Sayın Bakanımıza. Tabii bir de biliyorsunuz Erzincan organize küçük örnek küçük sanayi sitesi vardı. Bu iki bin altı yılında kurulmuş. iki bin on birde Gümüştarla'da bir takım iş yerleri yapmaya başlamış. kırk başlamış. kırk üç iş yeri yaptıktan sonra sıkıntıya girmiş. Ekonomik sıkıntıya. Ne zaman? iki bin on beşte. Dolayısıyla oranın, yani örnek sanayi sitesi kooperatifine verilen arsa emlak e, Milli Emlak'ın yeri. Milli Emlak'ın yeri olunca geri istedi. Ben o zaman milletvekilliğimin ilk döneminde gittik Milli Emlak'a. Orada bir miktar daha süre uzatımı istedik. Daha sonra da e, bu süre uzatımından sonra da Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı e, oraya ekonomik olarak destek verdi. Yani e, ve ihalesini yaptık. Şimdi orada inşallah iki bin yirmi, iki bin yirmi sekize kadar üretim devam edecek ve e, elli sekiz iki bin yirmi beşte başladı, devam edecek ve iki sene içerisinde elli sekiz iş yeri yapılacak. Daha sonra da iki yüz iş yerine kadar çıkacak. Böylece Sanayi Bakanlığımızın desteğiyle örnek sanayi sitesi yapılıp bitecek inşallah. Onun için oraya geldik. Orada temelini attık. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz Erzincan'a. Teşekkür ederim.
Evet, buyurun arkadaşlar, sorusu
Sağ olun.
Sayın Milletvekilim, özellikle bu biraz önce söylediğiniz organize sanayideki elektrik kesintileriyle ilgili oradaki firmalardan sıkça şikayetler
olanlar.
Evet.
geliyordu. Sizin katıldığınız programda da siz konuşurken yine elektrikler kesildi. Bu neden buna müdahale edilmedi şimdiye kadar?
Doğru.
Bir de bir sorum daha var. Kızılay Mahallesi'nde yaptırılan TOKİ konutlarının henüz daha kurası çekilmedi. Hak sahipleri bir an önce evlerine kavuşmak istiyor. Ee, ve Erzincan halkı er, TOKİ bu kadar geniş olmasına rağmen TOKİ'de muhatap bulamıyor Erzincan'da.
Yok, bir kere onların hemen bitti, şu anda hazırlıklar yapıyorlar. Eylül'ün sonu ya da en geç Ekim'in başında bunu teslim edecekler. Orada bir sıkıntı yok. TOKİ'yle muhatap bulamamak diye bir şey yok. Burada Çevre Şehircilik Müdürlüğü var. İsteyen orada gidip muhatap olabiliyor. Orada sıkıntı yok.
Kura çekimini soruyorlar mesela.
İşte Eylül sonu birazcık daha eksikleri var. Onları toparlayacaklar. Ve Eylül sonu Ekim başı çekecekler inşallah.
Normal, normalde tarihi ne zaman ya teslim tarihi Sayın Vekilim?
Neyin?
Yani e, hani daha zamanı olabilir TOKİ'lerin erkende.
Örneğin Buğdaylı TOKİ buradan önce başladı ve bitti ve teslim edildi ama Kızılay TOKİ hala devam ediyor.
Yani şu anda planları öyle. Yani geçmişte biraz gecikmeler olmuş olabilir ama planları Eylül ayında bu kış girmeden o konutları teslim etmek.
Sayın Vekilim.
Tabii şöyle bir şey var arkadaşlar, hakikaten TOKİ'de, hükümette, yatırımcılar da en çok yükü deprem bölgesine veriyor. Onun için buralarda bazı e, eksiklikler olabilir ama biz kış girmeden bu, bunları teslim edecek TOKİ.
Bu elektrik işi de tabii. Hı.
Ha, buyurun siz devam edin lütfen.
Elektrik e, yani yirmi iki kilometrelik hat var orada. Bir bölümü zaten yer altında. Kademe kademe gidiyor. Bunu aslında normalde sanayi site, organize sanayi sitesi yapması lazım. Tabii bizim e, sanayicilerimizin gücünü belli. Onun için bakanlıklardan destek alarak yapıyoruz. O da biraz zamanı uzatıyor.
Bu da yatırımcıları olumsuz etkiliyor ama.
Ama bitecek inşallah. E, olumsuz etkiliyor ama yani yatırımcıların görevi olan bir şeyi gidip bakanlıklardan e, buraya destek istiyoruz. Teşviklerden yararlanarak onu yaptırmaya çalışıyoruz. Bir bölümü yapıldı zaten de bir bölümü kaldı.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.